Sual. İmanın doğru olması için Allahü Teala'nın kelam ve tekvin sıfatlarını nasıl anlamak gerekir? Cevap. İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat kitabının 1. cild 266. Mektupta buyuruyor ki, Allahü Teala'nın sıfatı sübutiyesinden biri, kelam sıfatıdır. Kelam sıfatı yani söylemesi de bir basit kelimedir ki ezelden ebede kadar hep o bir kelam ile söyleyicidir. Bütün emirler, bütün yasaklar, bütün bildirilen şeyler, bütün sualler, bütün dilekler hep o bir kelamdır. Gönderdiği bütün kitaplar ve sayfeler hep o bir basit kelamdandır. Tevrat ondan meydana gelmiş, Kur'an-ı Kerim ondan nazil olmuş, inmiştir. Allahü Teala'nın sıfatı sübutiyesinden biri, tekvin, sıfatıdır. Yani yaratıcıdır. Bütün yarattıkları, yaptıkları da, bir fiil, bir yapıştır ki, ilk yarattığından, sonsuza kadar yaratmaları, hep o bir fiil ile var olmaktadır. Bir göz kırpacak zamanda her şeyi yaptık, mealindeki ayeti kerime, bunu gösteriyor. Hayat vermesi ve öldürmesi, hep o bir fiil iledir yaratması ve yok etmesi de o fiildendir. Fiilinde de çeşitli bağlantılar yoktur. Bir teoluk ile ilk ve sonradaki her şeyi kendi zamanlarında yaratıyor. Akıl, onun fiilini, işini anlayamayacağı gibi, fiilin bağlanmalarına da erememektedir. Aklın oraya yolu yoktur ehli sünnet alimlerinden Ebu'l Hasan Eşari bile Allahü Teala'nın fiilini anlayamayarak tekvin sıfatına yani yaratmasına sonradan olma hadistir dedi. Yani her şeyi yapması yaptığı zaman meydana geliyor dedi. Halbuki her zaman yapılan işler ezeldeki fiilin eserleri meydana çıkmalarıdır. Yoksa filinin kendisi değildir tasavvuf büyüklerinden, fiillerini görüyoruz, yani tecelli efale kavuştuk diyenler de, böyle yanılıyor. Her şeyde, Allahü Teala'nın fiilini görüyoruz sanıyorlar. Halbuki, o tecelliler, görünenler, fiilin kendisi değil, eserleridir. Zira, Allahü Teala, görülemediği gibi, fiili de görünmez, his olunamaz, düşünülemez ve akıl ile anlaşılamaz. Onun fiili de, bütün sıfatları da kadimdir sonradan olma değildirler. Kendisiyle hep vardırlar. Onun fiiline, tekvin, denir, mahlukat aynasına yerleşmez ve görülmez. Mektuba, tercemesi sayfa 353. Kaynak. http www.dinimizislam.com